Kıymeti yok oğlum.
Senin,
Benim?
senin canının kıymeti yok mu? Sevmediğin bir adamla aynı çatı altındasın. Yıllar önce ölen oğlunun yasını tutmaktan başka senin ne hayatın var Mittera? Sen de esirsin. Mittera Tokseris. O matemin, o intikamın esirisin. Bir farkımız yok. Mazide yaşamayı bırak artık Parakalo. Çık şu konaktan. Kitap bütün Simirna ayağımızın altında bak. Kordonda tiyatrolar var, operalar var, müzik. Bir arkadaşın olsun, bir yoldaşın. Çık şu kafesten Mittera.
Yapamıyorum oğlum. Rüyalarımdan hiç çıkmıyor ki onun sesi, ağlayışı. Yapamıyorum. Katliamın, o yangının izlerini söküp atamıyorum. Kafamın içinde hep sesler duyuyorum. Böyle bir takım sesler. Bilmiyorum.
Pez mi o? Anlat o vakit. Ben bunca yıl Türklere olan düşmanlığınızı, intikamınızı dinledim ama orada ne olduğunu hiçbir vakit anlatmadın bana.
Evet, anlatmadım. Eşref ve adamları köyümüzü bastılar.
Eşref mi?
İsyancıları korkutmak, sindirmek için. Bütün köyü yaktılar. Herkesi kılıçtan geçirdiler. Baban o gün evde yoktu. Abin Dimitri bir yaşına yeni basmıştı. Ben de sana hamileydim. İşte bizim evi yakmaya başladıklarında ben Dimitri'yi yangının içinden çekip aldım.
Dışarıya çıkarmak istedim. Ama dışarıdan da hep silah sesleri geliyordu. Etrafı dumanlar sarmıştı. Ne yapacağımı bilemedim. Evin alt katı daha güvenli diye onu kilere sakladım. Sonra bayılmışım. Ayıldığımda baktım evden çok uzak bir yere gitmişiz. Geri dönmek istedim. Dimitri'yi almak istedim. Baban dedi ki çok geç. Sonra baban isyancılara katıldı, milis oldu. Beni de ailemin yanına Atina'ya gönderdi. Sen orada doğdun. Evet oğlum. Ben bir yere kendimi hapsettim, orada yaşıyorum. Ama o adam var ya, o Esref denen adam var ya, o adam ölmeden